Hepinize merhaba, bugün sizlerle beraber çakma Minecraft'lar oynuyoruz. Evet, çakma Minecraft'lar. Ee, şunu alt sekmeye falan indiremiyoruz mu ya? Şunu şöyle yapalım abi. Şimdi arkadaşlar Play Store'umuza bir gidelim. Evet, öncelikle bir Google Play'e gidelim. Yeni ses şeyimizle arkadaşlar. Buraya geldik ve Play Store'umuzu bir açalım öncelikle. Hayır abi, geldik ve buraya Minecraft yazıyoruz. Çakma Minecraft'lar arkadaşlar. Minecraft deneme sürümü falan. Aa, Crafting and Building. Şunu indirelim abi. Bu yeterli. Hep bunu var ya, eskiden telefonumda hep oynardım arkadaşlar. Bugün bilgisayardan oynayacağız. Arkadaşlar C S videoları gelecek. Sizin için C S'yi indiriyorum. Şöyle göstereyim bakın. C S iniyor şu anda. Ee, C S indikten sonra C S ile videolar, C S oynadık videosu gelecek. Unutmayın. Şimdi abi. Niye gelmiyor abi? Oğlum bu kadar yavaş mı yüklenecek bu oyun? Aga bunu indirmeyelim o zaman. Bunu indirmiyoruz çünkü çok fazla. Agacım illa gelip şuraya şunu mu yazmam lazım ya? Çekil abi. Çakma Minecraft. Ha, çok müthiş. Çakma Minecraft. Crafting, building and building, building, building. Ne oğlum bu ne saçma şey ya? Luanti for Minecraft. Minetest. Bu ne lan? Bu Minecraft'ın çakması mıymış şimdi? on dört megabayt. Abi çakma Minecraft'tan sonra da bir tane çakma Brawl Stars indirelim. Çakma Brawl Stars. Abi çakma Brawl Stars'lara geldik. Şöyle uç küçüğünden olsun. Aa, Box Simulator for Brawl Stars. Bunu zaten hayatında biri illaki oynamıştı. Luanti. Aga. Hayırlı olsun, bilgisayarımız virüs kaptı. Aga ne oldu şimdi? Bilgisayarımız virüs kapmış olabilir. Yok lan, kapmadı. Şunu girelim. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bu muydu? Bu mu yani? Aga bu mu? Lan bu mod paket düzenleyicisiymiş. Bu mod paket düzenleyicisiymiş. Aga.
Oğlum bu ne şimdi, nerelere girdi? Lan oğlum Nus Brawl'un şey, oğlum bu paket düzenleyicisiymiş. Zaten oğlum on dört megabayttan da Brawl Stars beklemiyorum da şey Minecraft beklemiyorum da neyse. Şu oyun insin de. Oğlum niye inmiyorsun ya? Hadi kankacığım. Abi dalga mı geçiyorsunuz? Oğlum bu kadar yavaş yüklenmesinin imkanı yok. Brawl Stars for Brawl Stars. Aga bu ne lan? Abi bunu indireceğim ben ya. Öbürünü boş ver abi. Bu direkt iner. Direkt in. Aa bak direkt indi şu anda. Onun durmasına bile gerek kalmadı. Hemen indi. Yok. Oğlum git ya. Brawl Stars Time Ninja. Enter your tag. Bu ne lan? Ha, Brawlers. Ee, şey Search. Surge. Search. Aradım. Bu ne oğlum? Lan reklam. Hayır, ne diyorsunuz aga? He oğlum bu ne saçma bir şey. Yet Cube. Hayra yüz bin oldu mu lan? Ne ara oldu oğlum? Jason diye bir abimiz. Gauss. Jet Cube. Tabii ki de Hayra birinci de neyse. Aga bu da saçma bir uygulama ya. Yani çok saçma buldum ben açıkçası. O yüzden şunu bir silelim. Çünkü saçma yani. Allah bismillah bir şey oldu. Şu Luante adına verilen saçma şeyi de silelim. Arkadaşlar biraz bekleyin. Size güzel videolar çıkaracağım. Yeni şey satın aldık görüyorsunuz. Ee, ve box for. Kapat abi, kapat. Arkadaşlar uygulamamız burada on dört T L. Ucuz. Gerçekten pro ama şimdi girersem eğer sıkıntı olacağını biliyorum. Şunu da şöyle çıkartalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın.